Şimdi geçtiğimiz günlerde Biden'ın ortaya koymuş olduğu bir şey var ki Amerikan izolasyonizmine en güzel örneklerden biri. Biden Amerika Birleşik Devletleri olarak Çin menşeli araçların alınmaması ile ilgili bir takım hususlar gündeme getiriyor. Halbuki bugüne kadar bize, ben Amerika Birleşik Devletleri'nde M B A dahil e, yüksek tahsil yapmış birisi olarak ekonomi derslerine girdiğimizde hangi ülkenin comparative advantage dedikleri göreceli üstünlüğü varsa o malı üretmesinin dünya ticaretini arttıracağını, gümrük duvarlarının bu anlamda ülkelere yardımcı olmayacağını falan söylüyorlardı. E biz de bunları dinledik ama geldiğimiz noktada Biden yönetimi Çin yapımı araçları casusluk endişeleri nedeniyle yasaklamayı düşünüyor. Çinli otomobil üreticileri daha güçlü hale geldikçe A B D bu araçlara yerleştirilen sensörlerin ve yazılımların casusluk için kullanılabileceği endişesi taşıyor. Şimdi ben Biden'ın bu taşımış olduğu endişeye yersiz bir endişe asla demem. Neden demem? İşte geçtiğimiz günlerde açık bir şekilde Kadirov'a verilmiş olunan bir Cybertruck'ın uzaydan bir müdahale yoluyla nasıl etkisiz hale getirildiğini hep birlikte gördük. E hal böyleyse Cybertruck'ı etkisiz hale getiren e, Amerika Birleşik Devletleri varsa elektrikli araç gibi birçok uydu bağlantısını da ihtiva eden, çiplerle yönetilen ve elektronik aksamları bulunan e, bu türden e, hususlar e, Çin tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapılabilir. Yani bir sabah kalktığında Çin menşeli bütün araçların Amerika Birleşik Devletleri'nde efendime söyleyeyim trafikte çalışmaz hale gelmesi bile Amerika Birleşik Devletleri açısından son derece sıkıntılı hususların kapısını açabilir. Edward Helmore da tam bu konuyu kaleme almış ve Türkiye'de konuşulmasa da Amerika Birleşik Devletleri bu konuyu çok e, yakından tartışıyor. Neden? Çünkü kişi kendinden bilir işi. E, kendileri Cybertruck'a Kadirov'a verdikleri tak dedi etkisiz hale getirdiler. Aslında bu da çok sürpriz değil. Ukrayna sahasında Rusların ele geçirmiş olduğu biçer döverler ve gelişmiş traktör sistemleri Rusya'ya götürüldüğünde uydu aracılığıyla bu biçer döverlerin ve traktörlerin çalışamaz hale getirildiğini de biliyoruz. Şimdi dolayısıyla bu üretilmiş olunan otomotivlerin yazılımlarının yerlileşmesi bu anlamda son derece kıymetli. Birilerinin sabah akşam kalkıp da Türkiye tarafından üretilmiş İHA ve SİHA'ların yazılımlarını görmezden gelip ha ha ama işte kamerasının kenarındaki plastik aksam şuradan geliyor diye itibarsız hale getirmeye çalışmaları, TOGG'a saldırmaları direkt bu konuyla alakalı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri elektrikli araçlar siber saldırıların kapısını açar dediğinde bunu Amerika açısından kabul eden F otuz beşçi zihniyete biz ne diyelim? Elektrikli araç üzerinden bunu yapanlar F otuz beşlere neler yapmazlar?
F otuz beşin zaten çalışırken dahi şifreleme sistemine tabi olunduğu bu konunun uzmanı birçok kişi tarafından dile getirildiğinde, işte Beyazıt Paşam da dahil olmak üzere sevgili Fazıl bu konuları çok detaylı bir şekilde açıkladığında sürekli olarak ya bunlar neyin kafasını yaşıyor diyerek itibarsızlaştırmaya çalışan NATO'nun kullanışlı aparatlarına ne demek lazım gelir? Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri eğer bu konuyu düşünüyorsa o zaman geldiğimiz noktada bizim de bu konularla ilgili olarak almamız gereken tedbirlerin çok yoğun olduğunu düşünüyorum. O yüzden Akşam Gazetesi'nde kaleme almış olduğum yazıda dünyanın fişi çekilmeye doğru pupa yelken giderken Türkiye artık son hazırlıklarını yapıyor demem, bir kıyamet senaryosu ortaya koyarak korku umacılığı yapmak istememden kaynaklanmıyor. Evet, dünya tam da bu noktaya doğru, fişinin çekilme noktasına doğru gidiyor. Şimdi böyle bir durumda sizin örneğin küresel konumlandırma sisteminizin off hale geldiği bir noktada ne tapu kadastronuz çalışabiliyor, ne seyir sefer halindeki kara, hava, deniz araçları, ne de savunma sanayinin geliştirmiş olduğu bazı akıllı mühimmat sistemleri. E o zaman bu konuyu bir tehdit unsuru olarak ele almamak mı lazım? Almak lazım. Peki ne yapmak lazım işte bunun için? Bir yerel milli yazılımlı uydu sistemiyle küresel konumlandırma sisteminin ihdas edilmesi lazım. İşte Selçuk Bey de bunu çıktı söyledi. Ne oldu şimdi? Bunu söylediğin an karşılığı kimden geldi? Turhan Çömez çıktı dedi ki işte toprağın altında buğday ve arpa gömmüşler. Çünkü SİHA satmışlar, karşılığında buğday almışlar. Ya bununla ilgili bütün bakanlıklar, Ticaret Bakanlığı açıklama yapıyor, Baykar açıklama yapıyor falan. Zaten bu ihraç ve ithal sisteminin, özellikle ihracatı kontrole tabi sistemlerin nasıl işlediğini, mevzuatını satır satır bilen birisi olarak böyle bir şeyin zaten olmayacağını biliyoruz. Yani şöyle mi diyor Selçuk Bey? Ben gümrük mümrük yapmayalım, işte limanın birine gemiyi yanaştırayım, oradan çaktırmadan SİHA'ları göndereyim size. Oradan da Toprak Mahsulleri Ofisi'ne dönüyor. Siz de oradan buğdayı iki katına alın, gelin burada toprağa gömün, sonra aldığınız parayı ya Allah size akıl fikir versin. Ama dezenformasyonla mücadele yasasını işletmezseniz, depremde enkazın altında insanlar kurtarılmayı beklerken birisi çıkıp da, adını bile unuttum, eğer derse ki baraj patlamış kaçın diye insanları bilerek ölüme terk edecek şekilde eylemine bugüne kadar hesap sormazsanız, işte sizin savunma sanayinizi, yerlileşmenizi, millileşmenizi de her gün pinçli ama işte sevgili yönetmenim neydi adamın adını hatırlayamadığım için şey yapmadım. Önemi yok. Önemi yok.
Bir türlü tedbir almazsanız sonuç bu olur. O zaman ben soruyorum. Bugüne kadar dezenformasyonla mücadele kanunu kapsamında hakimlerimizin ve savcılarımızın işlem başlatıp sonuçlandırdığı kaç kişi var? Dezenformasyon kanununa aleyhte davranarak toplumu, e, toplum sağlığı konusunda, güvenlik konusunda galeyana getirecek açıklamalar yapan ve yalan haberleriyle toplumu kin ve düşmanlığa sevk eden kişilerle ilgili bugüne kadar kaç tanınmış isme işlem yapıldı? Oğuzhan Uğur'un davası ne oldu? O depremin altında baraj patladığı yalanı sonrasında bütün kurtarma ekipleri bölgeyi boşaltınca kaç kişinin öldürüldüğü tahmin ediliyor? Dolayısıyla Amerika'nın gelmiş olduğu bu nokta Türkiye'de ısrarlı bir şekilde gözlerden uzak tutulmaya çalışılıyor. Neden gözlerden uzak tutulmaya çalışılıyor? Çünkü bu konu konuşulursa ellerindeki argümanları bir işe yaramayacak. Çünkü bu konu konuşulursa kendilerinin işte F otuz beş projesinden olduk, Amerika'dan kopamayız, Batı'dan kopamayız. Kimse kopalım istemiyor zaten de. Bu argümanları işe yaramayacak. Dolayısıyla bu Amerika Birleşik Devletleri'nin konu kendisi olduğunda ortaya koymuş olduğu bu izolasyonizmi e, ekranınıza getirmek istedim.